CinemaCon etkinliğinde Sonic'in 3. filmine dair birçok şey gösterildi. Buna teaserlar ve gösterilen sahneler falan da dahil. Shadow ve Sonic'in dövüştüğü sahneyi dahi gösterdi adamlar. Ancak o gün dahi açıklanmayan büyük bir sır perdesi vardı. Fragman gördük, Shadow'un kendisini gördük, Shadow ve Sonic'in dövüştüğü sahneyi gördük ama bir şey görmemiş, bilmemiş, öğrenmemiştik. O da Shadow karakterinin seslendirmenin kim olduğuydu. Koskoca CinemaCon etkinliğinde bir sürü şey gösterildi. Paramount her şeyi gösterdi ama Shadow'un sesini saklamayı tercih etti. Peki neden? Shadow'un sesini neden saklamayı tercih ettiler? Acaba daha ses belli değil miydi? Seslendirmeler daha yapılmıyor muydu? Halen daha oyuncu arayışındalar mıydı? Ya da adamların niyetleri CinemaCon'da dahi göstermeyerek, yani sonradan açıklayarak başka bir hype yaratmak mıydı? Belki de Shadow'un sesi öyle ünlü bir isim olacaktı ki adamlar bekletmek, heyecan yaratmak istediler. Veya belki de Shadow'un sesi herkesin çok beklediği, hatta zamanında keşke Shadow'un sesi bu olsa falan dediği isim olacaktı. Bu yüzden biraz daha insanları heyecanlandırmak, sürpriz yapmak istediler. Galiba niyetleri buydu ya. Çünkü şu anda seçilen seslendirmen 2022 yılında Shadow göründüğünden beri herkesin istediği bir seslendirmenmiş. Ulan keşke Shadow'u bu adam seslendirse falan diyorlarmış. Paramount'u gerçekten tebrik ediyorum, hayranlarını çok iyi dinlemişler. Canlar, Shadow'un yeni sesi Keanu Reeves olacak. Ve bu beni o kadar mutlu etti ki. Çünkü bu adamın sesi bu karaktere gerçekten cuk oturur. Benim kesinlikle ama kesinlikle Sonic'in 3. filmini İngilizce izlemem lazım. Veya en azından bir kere dublaj izleyeceksem bir kere de İngilizce izlemem gerekiyor. Çünkü Keanu abinin sesi nasıl olmuş, nasıl bir performans çıkartacak ortaya çok merak ediyorum. Dediğim gibi kesinlikle İngilizce izlemem lazım. Paramount'u tekrar ve tekrar tebrik etmek istiyorum. Bir kere zaten adamın sesi Shadow'a cuk oturur, gerçekten çok uyar. Böyle bir tercihte bulundukları için tebrik etmek lazım. Bunun yanında bu adamı isteyenler zaten hayranlardı arkadaşlar. İşte Paramount'un yaptığı en güzel şey de bu. Adamlar baya baya hayranlara kulak vermişler, hayranlar ne istiyor diye ölçmüşler, biçmişler ve onun için bu adamla anlaşma masasına oturmuşlar. Kardeşim hayranlar seni istiyor, gel bakalım Shadow karakterini seslendirmek ister misin falan demişler. Keanu abim de sağ olsun, o da kabul etmiş yani. Bu harbiden büyük bir olay. Ve ayrıca ben bu haberden sonra dün gece ilk Sonic filmini tekrar izlemeye karar verdim. Ve ilk Sonic filmini izlerken çok büyük bir detay fark ettim. Sonic'in ilk filminde daha Sonic ve diğer insanlar tanışmazken, diğer insanlarımız film izlerken Sonic Keanu Reeves'in filmi gelmesi için dua ediyor. Sonrasında ekrana Keanu Reeves'in filmi çıktığı zaman Keanu Reeves'e hayran olduğu için çok seviniyor.
Lütfen. Evet, Keanu. Sen milli servetsin koçum. When I find you. Pop quiz, hotshot.
Gördüğünüz gibi zaten aslında Sonic evreninde Keanu Reeves bulunmakta ve hatta Sonic zaten bu adamın hayranı bile. O zamandan bu zamana bir gönderme mi yaptılar yoksa tamamen denk mi geldi bilemiyoruz. Ama artık Shadow'un sesi Keanu Reeves olacak dediğim gibi. Hani demiştim ya bu arada hayranlar Keanu Reeves'i istiyordu diye. Zamanında acaba Shadow'u Keanu Reeves seslendirseydi nasıl olurdu tarzında videolar bile varmış arkadaşlar. Onlardan bir tanesini izleteyim sizlere.
How you holding up?
I keep asking why her.
Hey, where is he?
They know you're coming. Of course. But it won't matter.
Gördüğünüz gibi bence cuk oturuyor bu arada. Ya diyorum ya, hayranlar yıllardır bu adamı istiyordu. Keanu Reeves de Paramount hayranları kırmadı ve harika bir seçim yaptılar. Gün geçtikçe ben Sonic'in yeni filmi için daha da hype'lanıyorum. Ve açıkçası içimden Sonic'e dair videolar çekme isteği gelmekte. Eğer bu videoyu çokça like atarsanız ve yorumlarda belirtirseniz, örneğin işte Shadow'un hikayesi nedir, Sonic 3'te ne olabilir falan filan tarzında videolar çekmek istiyorum. Eğer bunları istiyorsanız yorumlarda belirtin veya like atın videoya. Ben oralardan anlarım. Sonic'in 3. filmi diğer filmlere nazaran çok çok daha karamsar, çok çok daha iyi olacak. Çünkü Shadow'un hikayesini araştırdığım zaman buna karar verdim. Abi Shadow'un hikayesi hem çok tatlı hem çok üzücü, karamsar, bir o kadar şiddetli. Hani Shadow harika bir karakter, harika bir düşman olacak bize 3. filmde. Bir de Shadow'u Keanu abimden dinleyecek olmak yani beni çok heyecanlandırıyor. Umarım karşımıza en iyi Sonic filmi çıkar. Diğerlerinden ders alırlar, daha iyi bir şey çıkartırlar karşımıza. Ve umarım tıpkı Harry Potter'da olduğu gibi Sonic serisi de yavaş yavaş daha fazla yetişkinlere hitap etmeye başlar. Mesela Harry Potter'ın ilk filmlerine bakarsanız direkt çocukları hedefler. Ama sonrasında Harry Potter serisi daha çok yetişkinlere hitap etmeye başlar, daha çok karamsarlaşır. Sonic filmlerinde de bunu görmeyi isterim açıkçası. Her neyse, daha da fazla konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Kısa bir videoda bu haberi sizlere vereyim dedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.